Oğlum, siz rahatsız mısınız? Kendinizi bana öldürtmek mi istiyorsunuz? Siz beni imtihan mı ediyorsunuz? Yoksa sizi bana düşmanlarım mı yolladı?
Sırrı abi siz kulağıma vurdunuz ya, artık ben hiçbir şey işitmiyorum. Zaten en son hatırladığım şey galiba ben Umre'ye gidecektim.
Beyefendi, benim de kulağımda tüp var. Ee, ben pek net duyamam efendim.
Ya ben hayatımda bu kadar yavşağı bir arada görmedim, iyi mi? Ulan kaldırın şunu, kolonya falan dökün.
Yok yok, kolonya molanya gerek yok abi. Ben
Bu çocuk korona olsaydı beğenirdiniz değil mi? Ama ben Giresunluyum, tamam mı? Ve korona testi negatif çıktı. Hiçbir yere gitmiyorum. Bunlar da Türk kası, anlıyor musun? Türk kasına korona hiçbir şey yapamaz.
Del CISAT ya quedó, ya solamente tenemos que registrar autonomía curricular y el área socioemocional de los niños, porque esa parte <laughs> no está quedando bien. Perdón, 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 este... Perdón.
Ne olmuş Devran?
Ya manyağın teki havalanında ağzıyla uçak çekmiş, paramparça olmuş herif ya.
Ne?
Ağzıyla uçak çekmiş herif.
Yok amına.
Bu sütün zamanı geçmiş diyorum. Anladın mı sen beni?
Aman almazsan alma be!
Almazsan almaymış. Seni vallahi gidip şimdi belediye şikayet ediyorum. Utanmıyorsun değil mi? Ben senin annen yaşındayım.
Abart, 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 iyice abart, iyice abart, abart.
Abartıyorum.
Neyin peşindesin teyze sen ya? Neden beri geliyorsun? Ne oldu? Emekli maaşın mı yatmadı yoksa?
Utan, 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 utan. Rezil adam, rezil adam. Şimdi gidiyorum, vallahi billahi şimdi gidiyorum. Utanmıyorsun değil mi sen? Annen yaşındayım ben senin. Terbiyesiz.
Aa, bak, al, bak, aa, aa, tamam, tamam.
Bak göreceksin sen, bak göreceksin.
Kıralım, hepsini kıralım. Kıralım böyle, kıralım. İçin rahatladı mı? Mutlu musun? Kıralım hepsini kıralım. Al, al bunu da kıralım. Al, aa, kıralım. Oo, kıralım hepsini. Ha? Bak manyağa bak manyağa. Kesin amcayı gömmüşsündür sen. Fırat, Fırat paspas getir lan. Süt döküldü.
Ben biraz ara vermek istiyorum. Ara ilişkimize bir ara ama şey gibi, mola gibi düşün. Bugün bakalım yarın aa, ne olur hayat.
Ne molası oğlum? Erzincan otobüsü müyüm lan ben? Ha? Elime bir de kek tutuştur gönder beni.
Naime, ondan bahsetmiyorum. Yani bence biraz hızlı gidiyoruz. Sence?
Ya.
Yavaş bile gidiyoruz. <laughs> Daya ibreyi şona, kökle gazı, yak lastikleri, gir oğlum radara lan.
Naime. Dur, dur trafik canavarı bir dur ya. Naime dur bir saniye.
Tamam
Bak bir günlük bir ara verelim. Evimize gidelim, ilişkimiz üstüne düşünelim. Ondan sonra sen sağ ben selamet. Bir güncük, bir gün.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi oğlum? Kolayı açtın, dolaba koydun. Ne oldu o kola? Tısı kaçtı. Anladın mı? Yani beni bir künefe gibi düşün, sıcak tüketeceksin. Soğuduğunda ne olur? Peynirim donar. Anladın mı beni o şekilde?
Yine açtık tatlı menüsünü konuşuyoruz.
Yok açılır.
Ha?